Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza, iyimize, gönlümüze. Herkese iyi pazarlar. Bugün hafta sonu pazar. Bugün işçilerimiz gitmedi işe. Bugün pazar kahvaltısı yaptık. Çünkü akşam geç geldiler işten. 10'da sabaha kadar, 10.30-11'e kadar yattılar, kaldırmadık. Ben de sabahına saat 5.30'da kalktım bahçemize di. Her zaman olduğu gibi işler diz boyunca. Ben yeşil fasulye çapaladım. Yani biz burada alapakla dedik. Alapakla diyorduk. Ayşe de geldi, kahvaltı hazırladı. Bir kahvaltı yaptık. Hep beraber çoluğumla, çocuğumla, eşimle, oğlumla, torunumla, torbamla diyenin hesabı. Ayşe'nin de babası geldi. Ayşe babası ile gidecek, annesi ile gidecek. Kapları makineye koydu. Ben yatak odamı iyileştirdim. Yastığımın yüzlerini çıkardım. Makinemizde çamaşır var. Ayşe dedim dolabın bugün mü sildi, dün mü sildi, onda şey demedim. Şu dolabı ben Ayşe'ye verdim canlarım. Bunu alalı daha bir yıl olmadı. Şöyle. Bunu Ayşe'ye verdim. Şunu da Fulya kızıma verdim. Şöyle. Bunun ikisi de yerde yatan difriz. Hani Özlem Hanım vermez diyorsunuz da ben niye vermeyeyim? İki gelinimin ikisi de kurban kesiyor. Kurbanlara telli telef olmasın diye. Bu Ayşe'nin dolabı. Ayşe içini temizledi. Şöylece bacılarım, gördünüz mü? Şu da Fulya'nın dolabı. Bu da temizlenecek. Bugün işten kalmışlar. Götürsünler. Şöyle daha içindeki ötebellerde dur, içinde biberlerim var, onu alayım. Şu misirin bir poşeti de dursun. Armine pişirsin Fulya. Burada etini kor, kemiğini kor. Ötebellerini doldursun gelinlerim. Bir tane dolap kalıyor, bir tane dolapta Özlem bacınıza yeter. Bu dolabım da çok güzel. Şöyle. Bu Fulya'nın şu delta yazan, Altus yazan şöyle. O da Ayşe'nin. Fulya'nınki yüksek. Ayşe'ninki ondan bir tık aşağıda. Ayşe'ninki büyük. Fulya'nınki onunkinden bir tık küçük. Bunlar ikisinde birini bir gelinimin, biri de bir gelinimin. Kurbana da şurada 3-4 gün kaldı. Kurban olduğum Allah ağızladığıyla sağlıklı bir şekilde Kurban Bayramı'na girmeyi nasip eder inşallah. Şu da misir. Gördünüz mü bacılarım? Misir. Bunu da annesi giderken götürsün. Sudu hısım Mustafa hısıma diye haşlasın. Şunlara da soslarımız. Şu da şöyle kuru dolmalığımız bacılarım, gördünüz mü? Patlıcan, ondan sonra salatalık kabuğu, domates, biber, Şunları da yazdan koyduyduk. Şöyle cacıklık. Daha şu tarafta dolaba gidelim bir de. Bu tarafta dolabımıza bakalım. Burada ne alınacak, ne verilecek, ne şeydirecek. Bir de buraya bakalım. Şöyle burada neler varmış, neler. Bir de buraya diye bakalım. Bura ağzına kadar dolu. Ama ben bunu atmayacağım, itmeyeceğim. Fakir birine vereceğim yani. Nalan'a dedim. Nalan böyle böyle da bir kız dedi. Herhalde birine vereceğimiş. Ona diye gönderecek bunları. Ya dolabım çünkü boşalacak. Bayram geliyor. Ben her şeyimi nereye koyacağım? Onun için boşaltmak zorundayız. Daha burada her şey var. Kuru kayısı, dolmalı, soslu, her şeyimiz var daha. Açtın mı?
Gel lan.
Naloş. Şunlar benim bildiklerimi koy Naloş'um sen.
O zaman da biliyor.
Çok şey canı sağ olsun. Çok şey karnıyarıklık.
He.
Kızarmış.
He.
Ondan bir poşet mi kalmış anne tek?
Var bir iki poşet.
Aldım kız bak burada. Şunlar ne?
Onlar toz biber alın.
Sağ ol. <laughs>
<laughs> Sağ ol. Hulya işitmez mi ki karnıyarıkına yapmaz mı ki şunları?
Bilmiyorum.
Bir telefon aç da sor hele bir.
Yani.
Ama video çekiyorum.
Bir dakika önce durdur da bir sor.
Tamam.
Bir sor ona. Bir adam var ya. Şey karnı diyemedim gözü aç olma. Ne kız bir şey değiller. Karnı aç olma.
Gözü doymayınca karnı hiç doymaz.
Ha. Ha diyemedim ben tesellemeyecek getiremedim. Dolduruyorum dolduruyorum esnaftan yiyecek gibi.
Gariplikten gelince öyle oluyor.
E?
Gariplikten geldik eyvallah ondan mı ki?
Esnaf da vallahi bak.
Nalan abla onlar buzuna doğrarım ben. Çözdürdün mü bir hoş oluyor da.
Onu zaten buzuna kullanılıyor.
Bir dakika önce şey de annem Ayşe.
Dünyanın içine öyle koyuyor.
He?
Bir dakika önce dur da Fulya bir telefon.
Erimiş.
Nalan kızın iki tane alalım işte o zaman ona.
Şuradan veri verilmez.
Kime?
Şunda.
Fulya'ya. Biz doldurmaz mıyız ya?
Ama hep mi dolduracak? 1, 1, 2 poşet.
Kaç tane var daha?
2, 3, 6, 8 poşet.
Ayşe buranın silibini al.
Çöp.
Bunu var ya silecek zaman kızım şeydi bir. Hani fişini çekmeye gerek yok. Şöyle bir gelişi gözü tabanı alıvereyim tamam.
Niye?
He? Ne var da pasak yok ki dolapta.
Niye? Olsun. Öyle mi diyeyim?
Ama bir şey yok ki kızım, tabanda hiçbir şey yok. Bunları şu kenara diye çıkar. İyice ıslak diyemedim. Çapıdan sil.
Tamam.
Bir şey yok ki dolapta, pasak olsa da sil desem. Bunlar da şeylerimiz. Fulya'nın var ya yüksek bunlardan.
Bilmiyorum.
Var ya onun.
Var herhalde.
Var.
Şu kanlı yarıklığı da Fulya yarıklığı. O sarı gibi olan mısırdan alana bir de pişirsin.
Cuma günü maaşa bayram.
Anne bir poşet şu masanın üstünde var, onu götürsün abla o zaman.
Tamam o zaman alan orada poşet yapmışsın var.
Bir de fulan dolabında var. Bir de şu beyazı getirdim, tamam.
Başka yok mu?
Bir de şu var.
Buna bakalım bu iyiyse bunu götür bak.
Bilmem. Şu daha iyi gibi ya.
Şu iyi gibi duruyor değil mi?
Şu önceki de iyi gibi ama hala.
Hı?
Masanın üstünde yana bak hele sen ne ablanın getirdiğini.
İyi.
O mu iyi? Bakın nana mısırı.
Bu iyi.
Bakın hele. Ayşe hangisini alırsan alır. Babasına götürecek herhalde.
Fark etmez ya.
He, al aşağı şuna.
Yok ya, onu götüreyim.
Şu da çok. Çok.
Nasıl mısırım var? Bakın hele bacılarım mısırım.
Yalanı bırak.
Ayşe Fulya'ya koydun mu kızım? Beyaz mı böyle? Tamam o da.
Benim bildiğim Thomas bu aldın mı?
Senin verdiğin benimki.
He, hele.
Sarıyla beyaz karışık.
Sarıyla beyaz karışık.
Kız anam kuşlar deşiyor benim misiri var ha. Ektiğim misiri kuşlar deşiyor.
Bu kopakla da vereyim mi Ayşe?
Bir abo.
Ben niye çağırdım da bekleme yapsın diyeyim mi?
He, kopakla o da.
Vermeyeceğim. <laughs>
Nerede geçen bir şey poşet var hep kılçıklı.
Şunu da fulyan dolabına koyalım, o doldu.
Buna beyaz aldım.
Ayşe. Şunu fulyan dolabına koyalım.
He, o bir onu çok
Ona şey etmedik.
Esra
Çok atacağım.
Şu karnıyarı da ona koyalım.
Şu dolap.
Ben
Hı. Hı?
İyi ki benim paklam.
Şu da fulyanın oraya koy Nalan.
Tamam.
Bir anlamadım.
O kuyruk ya.
Ama Nalan'a vereyim ne yapayım.
E ben yemem zaten.
Nalan kuyruk yağı mı?
Ne?
Kuyruk yağı. Bunu ta Gelver'den aldıydı Hüseyin abim.
Biz bir şeye katalım.
Ta Gelver'den aldıydı hizmet gidildiğimizde.
Ha. O saç tava yapılırken çile doğrar biliyor musun Ayşe?
Kıymalı yaptırdık da onun içine diye al dedi babam.
He. O da oluyor saç tava yaparken bu şey şiş yaparken arasına da takıyor.
Başka da bir şey yok. Şunlar da şey.
He iyi olur. Da ben sevmem. Kokusu bir hoş diyor bana.
Ama şuralara bir iyi oluyormuş ki.
Versene.
Aslında çocuklarına kapat. Onlar da bana kalsın.
Evet, sağ ol. Evet, sağ ol.
Hoş geldin. Bilme onu ile.
He, bilmem onu ile.
Onu çocuklara kabart.
Onun paranın aldı anam.
He, olsun.
O mu bahçeninki mi?
Şey Ayşe.
Bahçenin onun rengi nasıl çıkıyor diye.
Bahçenin. Fulyaşı koydun mu patlıcan yemeğe?
He var orada iki üç tane.
Var mı?
Var.
Tamam o zaman şundan al.
Dur.
Kopakla da var Fulya'da şey herhalde.
Var.
Var mı bir iki tane?
Bilmiyorum ki var bir kenara koydum bir de içinde var mı bilmiyorum.
Şuradan Fulya'ya koy. Ben sana bir de şuradan ne var bakayım hele.
Ha.
Nalan kopakla var mı Fulya'nın dolabında bir bak.
Hangisi olmuş? Oysu boş mu?
He he.
Ne kimse bilmem bu cacık.
Bir poşet görünüyor güzel.
Ne kopakla mı?
He.
Bir de şunu koy.
Şunu da koy o zaman Fulya'ya. Burada arada bir şey değil anne. Bunlar sosumuz. Şu kuru dolmalığımız.
Şunları koyma o zaman Ayşe de erimesin.
He.
Başka da tamam. Şu da pul biberimiz. Bunları koyup sonra iyileştirirken düzelt. Olmaz mı annem?
Kapattım açtım açılmadı Ayşe sonra geldim şimdi.
Bu pul biberi.
Şey kitliyor kendini.
Hani şurada yemek var şurada mı?
He he tamam. He tamam.
Hı hı.
Tamam mı alır?
Tamam sağ ol.
Hoş geldin. Şu biberlerime ne? Anam patlağı koyayım diyorum. Geri de korkuyorum kurtlanır diye. Dolaba koyayım.
Aynen en iyi bildiğin yol gittiğin yoldur.
Aynen.
Başka yola gitme.
Ben Ayşe iyileştirince silince iyileştiririm. Ben koyayım da böyle.
İşler dar gibi ama ya Ayşe görünüşüne göre.
He.
Benimkinin içi geniş ki.
Bak dıştan geniş, sandığı dar ama.
Aynen. Benimkinin içi bundan geniş var ya.
Nereden aldın sen?
Biz Aksaray'dan Mavi Çarşı'dan mı aldıydık? Bir şeyden aldık.
Vallahi bacılarım dolapların birini geline verdim. Ayşe geline. Birini Fulya geline verdim.
Lan baba cuma günü yoktu ya.
Bizim de iki tane kurban hissesi var.
Bir güzel açıklanmış.
Nasıl sığışacak, nasıl alacak bilmiyorum.
İdris hediye aldı.
İdris'in dinin çıkı çıkıdan şey, Bursuluk sınavına gitti ya.
Gayrı bunları dolma biberlerine çıkana kadar yiyecek.
Onda 50 bin lira kaybetmiş.
Öyle değil mi kızım?
Hayır.
Pek de koymayacağım, pek de yenmiyor.
Çok kişi kazanmış, puanları yükselince
Bir dahaki sene de az ekeceksin anne.
Yani yeksen bile şey derim kızım sen koymayacak mısın?
İdris'le Mustafa elenmiş.
Ya ben koyacağım da hepimize de gene çok kurbanımız var. Hepimiz aldıracak.
He, ekstralar çıkar.
Yok annem kurbanınız olsa bile sizin malzemeniz çok alır.
He.
Çünkü bir hisse bizimki iki hisse mi koymam buraya kurban öteberisi mi koyayım?
Yani. Yiyecek çağıracağım bizi.
Değil mi?
İkisi he.
İyi.
Hı de.
İyi, demem öyle canı sağ olsun iyi.
<laughs> Yok ya o kadar gel 2.20 lira.
Sen bir tava ettin. Hep ne yiyecek? Bunu iki hisseyle kemiklerine nasıl sığdıracak? Geri kışlığımı nereye koyacağım? Sen desem ki sen dolapları geline verdik.
Aynen.
Biz dolapsız kaldık.
Bir de babana öyle bir patelleyemiyorum.
O da hadi bakayım koştuya patelle diye. <laughs>
İç dar var ya bizim öyle değil.
Şu borçlarımı ne ödeyeyim de.
He, bir de mi alacağım?
Ayşe'nin perdesini, şu bundan değil.
İç geniş.
Buzdolabı gibi.
Üç üst.
Çekmeceli.
Hmm.
Ona kışlık malzememi koysam.
Ona kışlık değil, ona et iyi oluyor diyor teyzem.
Öyle mi?
Serpil teyzem et koyuyormuş ya.
Nasıl ayarlasam kız babanı?
Ne bileyim. <laughs>
O sen de.
Vallahi nasıl ayarlasam? Kızlar üç taraftan bir dolaba mı kaldın dedi. <laughs> Tamam annem o zaman sen durdur.
He. İçirecek.
Ya sıra sende o avize. Oo bacılarım, kardeşlerim nasıl şimşek çakıyor. Yerinin goğu kapandı birbirine. Çok güzel yağmur yağacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbim sen büyüksün. Hayırlısından ver. Hayırlısından güzel güzel iyi iyi yağmurlar olsun. Delisiz tolusuz. Herkesin emeğini boşa çıkarma Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Fulya gelinim arıyor. Şöyle bir dakika ne çekeyim de ondan sonra. Cu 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 Hadi girin yerinize haydi. Haydi haydi girin haydi. Haydi kızım Şila. Şila. Bakın bacılarım. Abo. İmmoşkilde boru değiştiriyorlar. Pancar borusu herhal. Daha hep orada çoluk, çocuk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Oo, nasıl yağıyor maşallah maşallah maşallah. Aman bacılarım. Maşallah. Subhanallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Abo, abo, abo. Demirci sil götürüyor sil sil. Abo, abo. Ya ana bakın bacılarım kardeşlerim. Balkon ne öyle mi olmuş? <clears throat> Aman. Teknede hamur, kıyıda çamur, yağdır Allah'ım yağdır. Şu an evde şeyde kalmış anam. İçinde.
Sizlere değerli izleyicilerimiz, bacılarım, aldığım koltuk örtümü de sizlere şöyle göstereyim. Başlarına yok, sadece üstüyle oturulan yerine diye lastikli. Şöyle güzelce örttüm, iyileştirdim. Ayşe de sildi, süpürdü. Onun da babası geldi dedim ya videomda da. Oraya diye gitti. Şöyle Özlem'in yaşantısın kanepe örtüleri şöyle gördünüz mü? Halımla da uyumlu oldu. Şu perdemi de Fulya gelinime diye verdim. Gördünüz mü bacılarım? Ev yaptırsın ona da acellerinden kestiririm. Ayşe'nin dairesine nasıl döşettim, kestirdim. Onun perdelerine de hep kestiririm. Aslında bu bizim kenarında şöyle ızıcık bir enezik var. Fulya kızım da isteyince kıyamadım, dayanamadım. Fulya kızıma diye verdim ben bunu. Bunun şöyle gül kurusu şu çiçeğin gördünüz mü bacım? O çiçeğin renginden de fonları var. Fonlarıyla bu perdeyi şöylece Yaşar oğlum ev boyuyor. Evi boyadım mı diye halılarda yıkamaya diye salacaklar herhalde. Dilmişler, dişirmişler Yaşar'la Fulya. Halılarda yıkamadan gelsin. Ben de perdelerimi sökeyim. Fulya kızım oraya diye söz verdim çünkü ona. Ona verdim. Ona vereceğim. Götürsünler, yiyeceğiz güzelce taksınlar. Bu yüzden bacınızın Cahlelli mi, jahlelli mi adını da diyemem ben. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor? Kurban olduğum Allah'ım. Hayırlısını ver, her şeyin hayırlısını ver ya Rabbim. Sil geldi tabacılarım, bakın hele. Betonun üstünden giden suya bakın.
Nasıl sil geldi, nasıl sil geldi. Ama ben bir kopya kurtardım. Bir de tavuklar dünya diye dünemişler. Hüseyin Usta da şurada şey vardı. Honluk tavuklar öbür yana çıksın diye kazdıydı. Orayı kulüğüyle kırıyor. Gördünüz mü? İboş da kumesi patlıyor. Kumes de sil doldu. Sizin anlayacağınız her tarafımızı sil bastı.
Gördün mü be?
Ama cıncık ne olur ayağını işittin ha?
Orayı hiç boşaltmam. Direkt doluyor yani. Yılan ne olur o suyun içinde de. Git lan. Anne tavukları tutup mandıraya atayım mı?
Suyun içinde mi kalmışlar?
Anne oraya sonra hiç boşaltamam. Orada tavuklar çıksın ondan sonra boşaltalım. Kurusun öyle atalım bir oraya.
O zaman tavuklar tut tut hadi ikişer ikişer.
Vallahi. Baba öyle değil mi tavuklara? Oraya şuraya kadar su. Suyu değil eline su basmış.
İyi bana şey çıkarmış.
Mandırada yimlerin ağzını kapat boş. He? Odun yoksa sarsarlar bizi. Bak hele. O yimlerin ağzını kapat.
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Bu arada da akşam oldu. Vallahi ben var ya dondum. Bir yandan yağmur, bir yandan yaş, bir yandan gök gürültüsü. Ondan sonra nasıl yağmur yağdı, bereket yağdı, rahmet yağdı. Allah'ımın kaçığından asla çok. Bir damlasını yere düşüremezdik. Öyle bir yağmur yağdı, öyle bir yağmur yağdı Demirci köye. Sili suya kattı. Nasıl sil geliyor, nasıl şu tarlalardan bizim yoncaya. Yoncadan da doğru kumesimizin önüne diye şuraya diye. Ayşe'nin çıktığı odanın oraya diye ağzına kadar sil doldu. Şila silde kaldı. Ondan sonra tavuklar silde kaldı. Küçük ahırımız ağzına kadar sil bastı. Ondan sonra çardağımız yarıyla tandırın içinde gördünüz mü sen?
Anne bana böyle
Tandırın içinde.
Yo.
Tandır ne suyla ıranıyor.
Iğransın canım, ne olayım.
Nasıl sil geldi, nasıl sil geldi.
Tamam da kuldan gelme olur mu? Allah'tan gelmiyor yani.
Tabii canım.
Yapacak bir şey yok.
Allah'ın emrine şükür.
He.
Hepsine iyi mi oldu, kötü mü oldu, faydası mı oldu, zararı mı oldu? Vallahi tolu ne görmedim ben. Başka yerlere ne yağdıysa da bilmiyorum.
Var.
Tol Ayhan'ıma
Onu da Hüseyin Usta'ya dedi, telefon açtım, neredesiniz? O da Yalman'dan ne bileyim bir koya gidiyor dedi. Onlar geldi, ben yapamadım. Üstüme dimiyi aldım, diminin içinde ne şey diyeceğim? Yarına kadar topuklama suya girdim. Şilayı çizemedim, gayrı şimdiden kuşağından diye pıttırdım şilayı. Ondan sonra küçük şey diye koydum. Küçük kümesin yanında büyük kümese masanın üstüne diye koydum. Ona hinci şu horaz pişirdik. Onda horazlı koy horozu. Onda horazlı pilav pişiriyor. Etini ben oraya diye dittim. Kemiklerini de şilaya diye ayırdım. Onu verelim.
Esile.
Şila da karnını doyursun.
Yağ getir. Tuz getir. Pul biber getir.
Orada yapın oğlum. Burada taşımazsın.
Hani sen elin bak, elin bak getirsin atsın geri götürsün.
Burada ayarlasın burada.
Onda ben de var ya nasıl üşümüşsüm, nasıl üşümüşsüm.
Üstün başında.
Hüseyin Usta şey, dinle kadar soyundu şey açar. İboş tavuklarla çepelleşir.
Ondan sonra ben olduğum yere de yürümüşüm. Şeye gitti bunlar. Ayşe dedim ha babası geldiydi. Oraya diye gittiydi. Alışverişe diye gittiler. Fulya, Yaşar yani evcekler hep gittiler. Ayşe de mi gitti İboş?
Biz de oradaydık biz de. Hep beraber.
İboş hep beraber gittiler. Fulya alışveriş gitmiş. Kaynatası oraya diye götürdü. Oradan da gelirken ne 4 tane mi 5 tane mi tavuk almışlar. Bu kadar tavuğu ne yapacağınız diyorum İboş. Sana vermem boşa bakma diyor bana.
10 tane adam var onu yiyecek. Ekibimiz.
Ha?
Vallahi.
Kim kim? Yaşar abim 1. Sen 2. Baban 3. Osman 4. Öbür Yaşar 5. Batuhan 6.
Tuan abi yedi.
Tuvan 7. Böyle yağmur yağıyorsa nasıl pişireceksiniz?
Onu yani biz hallederek.
Yağmurda.
Hallederek biz bu işi.
Adamlara sözümüz vardı ya. Şu binayla şurayı bitirelim size mangal yakacağım dediydim. Aslında bugün yakacaktık mangalı.
Bu olmadı.
Yağıştan dolayı olmadı. Çok uzun hem olur ha.
Yok ama gitmez öyle uzağa.
İçer.
Ayşe şimdi sen kollarını sıva bakayım.
Dur şunları dökeyim mi?
Getir ben sayayım.
Dök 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 dök.
Ama öyle de yanıyor. Dök dök baba.
Çek. Şuradan çekeceğim sana.
İçer kızım. Şu Ayşem şey alacak.
Dur birden çek.
Yeter ya.
Ayşem şuna bak kızım.
O zaman öyle veremem bana.
Tamam.
Pırtı verir de şey döker. Eline
Çek şunu.
O acı biber mi Ayşe?
ayağını kesersin.
Ha şunu da öyle çek hele sen.
Yok yok normal yemek bize.
Ha, azıcık da acı kat.
Tamam kapatacağım.
Onu yırttın mesela. Mesela
Tamam oğlum dandira kadar çeksin.
Mesela acı pul biberimizi getir bir gün hadi.
Nerede? Orada he.
doktor ona bayağı da o iş kızartmaz.
Ha bize bir şey aldıydık aslında mangallık şeysi sosu.
O iyi olmaz.
Dökme orada ne oluyor? Gitmez mi şu?
Tamam.
Bitmez.
Yeter oğlum yeter. İyice kıpkır.
Kızartmaz.
Da pul biber de getiriyor ya.
Gitmez mi orada?
Ha.
Acıdan da at.
Dur yavaş Esra bu yavaş.
At.
Mesela o çok acı.
At.
Ama yeter yeter o zehir.
Yeter yeter.
O çok acı.
Yeter çok acı olmasın baba.
O zehir.
Önce ben de şey diyeyim bakayım.
Pilavımızın etini döktün mü onun?
Döktüm döktüm.
Ben gidiyorum. Şuraya gidelim vereyim.
Şuradalar da annem şu bak hele şu kanat kuyrukları al Esra.
Bak hele. O şila şeyi çözük yani oraya diye koy.
İleğinin içine koy biraz
Kapıyı geri ört bağla.
Ama su çekti mi de?
Çekmediysen olayım ben çizmeyle girsin.
Na, cizmene nasıl girecek?
Ben hiç gidemem bana değil mi anne.
Su gitmemiş ki hiç.
Dedim beni boşa buraya az daha kıracak diye.
Yapıyorum. Yapıyorum. Yapıyorum.
Yapıyorsun diyor. Böyle biberli illeri şöyle şey yetiştir. Heh. Birbirine bulaşsın.
Çekelim.
Bunun yağısı mı az oldu?
Ya az dedim ben size, yeter dediniz.
Özlem çakır aşkım.
Böyle
Özlem Ali Mustafa deden gelmiş mi?
Tuzu nasıl?
Tuzu nasıl baksın yesin mi çiğ tavuğu?
Azıcık daha tuz atın bence. Tuzu azıcık
Bana da öyle geldi.
Beş tavuğa bence de az da bilmiyorum.
Az daha at kızım sen.
Dur kızım ya.
Yağı dokan.
At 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 onu dolusu at.
Ya. Bitmez mi? Korktum. Bitmez mi yavrum?
Bir de tuz şöyle al. Hayır bu iş yapma.
Bu da karıştıracak hamur sanıyor.
Ama sizin çalıştığınız adam şeyin
Çift 046 kimin?
Savaşın mı Antalya'da?
542.
Bakmam lazım.
Bence iyi mi?
Şeyi çıkar şuradan. Kapağı şunun altına sürdüydüm ben. Mesela çıkarsın ya da sen dur.
0542 469 çift 046.
Çift 046. Ben bakarım.
Neyse değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Hüseyin, Hüseyin bıçak, Hüseyin bıçak.
Şşş, bir bıçağı. Bıçağı bir. Bırak şunu.
Al elinden ha, elinden al ha.
Keser bu seni.
Kanalıma bol bol abone olun, destek olun. Birbirinizin yorumlarını beğenin, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Reklamlarımızı atlamadan izleyin bacılarım, kardeşlerim. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Hadi götür annene.
Annene götür onu.
Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın.
Hadi götür.
Allah'ıma şey demedim de kurban olayım dedim. Doğru söylüyorum. Kurban olayım Allah'ıma. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
Haydi hoşça kalın.